Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün yine tarihi mekanlardan olan Sille'ye geldik. İnşallah Sille'de sizlere şöyle tarihi mekanları göstermeye çalışacağız. Burada her taraf gerçekten tarihle dolu. Hemen şöyle yanımızda gördüğünüz gibi bir mezarlık var. Şöyle taş mimariyle yapılmış küçük bir Kur'an kursu var. Sille'mizde bulunan tarihi bir camimiz daha. Taş mimari üzerine ahşap kaplamayla yapılmış ve yenilenmiş güzel bir camimiz. Şöyle ileriye doğru varalım bakalım. Burada mağara diyor. Evet arkadaşlar, burası şöyle doğal mağara gördüğünüz gibi. Şurası da caminin giriş kısmı. Minaresi dahi ahşap. Şöyle imar edilmiş tarihi bir hamam. Hamamın iç kısmını da şöyle bir gezelim bakalım neler var. Evet, burada bayağı bir eski kazı yapılmış arkadaşlar. Şu an restorasyon yapılıyor. Burada gördüğünüz gibi tarihi bir çeşme var. Burada şöyle değişik mimariyle yapılmış bir yapı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıralı. Arkadaşlar şöyle hamamı bir de uzaktan görüntüleyelim. Sille'miz maşallah manzarası yönünden, tarih yönünden çok zengin. Şöyle güneş kayalıklara doğru vurmuş. Akşam manzarası. Baştan dedik ki arkadaşlar, Sille medeniyetin beşiği. Bu karşı tarafta gördüğünüzde bir kilise. Restorasyon yapılmış. Hizmete açık ama tabii kilise olarak çalışmıyor. Eski bir kilise olduğu için tarihi canlandırılmış. Bol miktarda kafe görebilirsiniz arkadaşlar. Gezimize devam ediyoruz. Şöyle kilisenin yanından geçiyoruz. Karşı tarafta daha önce çekmiştik. Zaman müzesi var arkadaşlar orada. En tepede olan yer. Şöyle bir de kilisenin ön kısmından çekim yapalım.
Karşı tarafta ihtişamlı bir kafe daha arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir de sillemizi Sille köprü başından çekelim istedik. Şeytan Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Hemen yukarıda da bir güzel camimiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz sille taşı. Buraların yapıları bununla yapılıyor. Fırınlar olsun. Evet arkadaşlar bak. Caminin yerden yüksekliğini görüyorsunuz. Köprüye az bir yolumuz kaldı. Bu arada tabi Sille'nin güzel yerlerinde çekmeden geçmeyelim istedik. Hemen yan tarafta bir tane emekler var. Evet arkadaşlar. Yolumuzda hemen yavru köpekler denk geldi. Şöyle güzel sille evlerini de çekelim. Eski toprak sıvalı, gayet kışın sıcak olan evlerimizden bir tanesi. Evet, şu an inşaat halinde olan bir ev daha görüyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane köpeğimiz. Arkadaşlar manzarayı görüyorsunuz. Az kaldı, köprüyü de göreceğiz birazdan inşallah. Evet arkadaşlar, köprümüzü gördük. Evet, meşhur Sille Şeytan Köprüsü burası arkadaşlar. Tarihi doğallığı görüyorsunuz bak. Sular aşındıra aşındıra böyle kayalıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan önceki Kuladakya'da çektiğimiz doğal güzelliklere benziyor ama burasınınki biraz daha farklı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen yan tarafta şimdi göreceksiniz bir mağara var. Şöyle mağaranın yanına da gidelim. Bu tarihi güzelliklere şahit oluyoruz. Ben de ilk defa gördüm arkadaşlar. Hep Sille'ye geliyorum ama hiç buralara gelmemiştim. Gördüğünüz gibi bak burada büyük bir mağara var.
Arkadaşlar bir küçük mağara da burada var. Şöyle bakalım, yanına bir yaklaşalım. Nereye kadar gidiyor bu mağara? Aşağısı uçurum. Evet, şöyle küçük bir mağara gördüğünüz gibi hemen arkada bitiyor. Arkadaşlar şu an Şeytan Köprüsü'nü tepeden görüntülüyoruz. Biraz önce aşağıdan görüntülemiştim. Gerçekten Sille'nin manzarasıyla muhteşem. Arkadaşlar deminden beri Şeytan Köprüsü diyoruz. Neden Şeytan Köprüsü denmiş? Sizlere onu da izah edeyim. Gördüğünüz gibi köprüden bir kişi zor geçer. Dolayısıyla çok küçük bir geçiş alanı olduğu için köprü adını da oradan alıyor. Evet arkadaşlar, köprümüzün üstü bu. Şimdi işin açıkçası biz cesaret edemedik. Geldiğimiz yerden geriye gideceğiz. Buradan geçenler olmuş ama yani inan biz cesaret edemedik. Şu an sizlere görüntüyü gösterdikten sonra geriye döneceğiz. Evet arkadaşlar, şu an iniş yoluna doğru geçtik. Çıktığımız yerden geri ineceğiz. Şu an gençler inmeye çalışıyorlar. Sille gezimiz devam ediyor. Tarihi çeşmelerimiz arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar Sille'deki gezimize devam ediyoruz. Tarihi Sille'yi ortadan ikiye ayıran şöyle kanalımızı görüntülüyoruz. Karşı tarafta görüyorsunuz tarihi Kemerli Köprü.
Evet arkadaşlar, şu an Sille'deki gezimiz devam ediyor. Hediyelik eşyalar var. Burada da bir teyzemiz var. Kendisiyle şöyle bir kısa sohbet edelim. Teyzem merhaba.
Merhaba kuzum.
Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür ciğerim. Sen de iyi misin?
İyiyiz hamdolsun. Neler yapıyorsunuz burada?
Kuzum burada işte el yapımı eşyalarım var. Bak şunları kızım yapar. Gel şu dükkanımı istersen iç tarafta yapalım konuşmayı.
Oo maşallah. Evet.
Gel.
Nedir bu?
Bu böyle ahşaptan böyle mumluk.
Mumluk.
Ha.
Şu değirmen gibi bir şey mi? Ne o?
Bu böyle kapısı falan var. Böyle kule gibi bir şey.
İyi. Kendi sanatınızı hem yapıyorsunuz hem satıyorsunuz.
Kendi sanatlarımız değil mi? Hem yapıyor kızım hem de satıyor.
İyi. Hayırlı müşterileriniz olsun.
Ha, sağ ol gel. Şunlarıma da gösterelim. Gel.
Oo.
Bunlar da buzdolabı süsleri, el yapımı.
Evet.
Onu da kızım yapar.
Maşallah maşallah.
Ha, ciğerim.
Kızınız bayağı sanatkarmış.
Çok ciğerim.
Çok güzel yapmış. Şöyle görüntüleyelim.
Bunları da görüntüye, bir de şurayı görüntüle.
Evet.
Şunlara bak bak.
Oo.
Şunu gördün.
Evet. Evet teyzem maşallah. Burada bir sanat yatıyor.
Şurası da ev, dükkanın.
Ha, evet.
Ciğerim. Ha, dükkanın önünde de yapar. Gel.
Burası şey mi? İmalat yeri mi?
Dükkanın. Kendi yol dükkan ha. İmalat değil de işte gay buraya anası bu. Eşyaları buraya koyarım.
Ha, evet.
Yersin geride çıkartırım.
Gayet güzelmiş burası ya. Çok otantik bir yer.
Şurası da evim ciğerim.
Eviniz bura.
Bak bak şurası da kapının önü.
Ha.
Şu kapıyı gördün mü? Ha, üstü de ev.
Evet, çok tarihi bir kapı.
Ha.
Evet arkadaşlar, Sille'nin her tarafı tarih görüyorsunuz.
Neyse öyle.
Arkadaşlar karşı tarafta seramikten orada lüksler var, lambalar var. Gördüğünüz gibi değişik değişik süsleme aletleri. Haydi Allah'a emanet ol, hayırlı günler. Evet arkadaşlar, artık akşamda oldu. Şu anki görüntülerimiz akşam görüntüleri. Çekimlerimize gündüz başladık. Şöyle devam ediyoruz. Önümüzde güzel, ihtişamlı bir camimiz daha var. Şöyle gördüğünüz gibi Sille iki dağın arasında.
Evet değerli dostlar, bugün de Sille'den sizlere görüntüler sunduk. Sille'nin güzel yerlerini göstermeye çalıştık. En önemlisi de hiç görmemiş olduğumuz Şeytan Köprüsü'nü gördünüz. Görüntülerimiz burada sona eriyor. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı vakitler diliyorum. Sille'mizin güzel görüntüleri eşliğinde videomuzu sonlandırıyoruz.